Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Soccer Champs'te sadece atla butona basarak City'yi almaya çalıştığımız challenge'ın 9. bölümündeyiz. En son Trabzon maçında kalmışız. Ama bu 1461 Trabzon. Atladım maçı. 6-0 yendik. Fenerbahçe. 4-1 yendik Fenerbahçe'yi. Karagümrük yanıyor. Karagümrük'ü 3-0 yendik. Birinciyiz. Basıncı normal alalım. Atladım. 4-0 yendik. Trabzon maçı. 3-1 yendik. 4-0 yendik. Grupla eşleşti. Basıncı yükseğe aldım. Bayern Münih bizi 4-5 tane attı. Basıncı normale aldım. Devam. Ulusal kupa maçı. Adana Spor maçı. 2-1 yendik. Liverpool yüksek basıncı aldım ve maç atladım. 1-0 1-0 1-1 oldu. Berabere kaldık. Normal basınç devam. 2-0 yendik. Dortmund maçı yüksek basınç atladık. 3-0 yendik. Normal basınç devam. 3-1 son anda yendik. İki futbolcu istiyor. Kaleci istiyor. Kaleci ne istiyorsunuz?
Kaleci çok iyi performans gösterdi galiba. Yani iki kişi de kaleci istiyor. O kadar da genç değil yani, 30 yaşlarında bir kaleci. Roma maçını görmemiştim bu arada. Görseydim yüksek basıncı falan alacaktım. Altınordu yendik. Frankfurt yüksek basınç atla. Frankfurt'u yendik. 4-2. Hala istiyorlar. Vermeyeceğim. Gaziantep'i de 11'e 0 yendik. Galatasaray maçı. Normal basınç. Atladım. 3-2 yendik. Bunu yüksek basıncı al. Şampiyonlar Ligi önemli. 4-2 yendik. Elazığ mı? Düşük basınç atla gitsin. 4-1 yendik. Bu maçı da atla. 4-1 yendik. Yüksek basıncı al. Şampiyonlar Ligi çünkü. Bunlardan puan kazanmamız lazım. Kaçıncıyız? Yeni teklif gelmiş. Yok, reddet. Dokuzuncuyuz. PSV'yi de geçersek iyi olur. 8. olmamız lazım. 5-0 yendik. Düşük basınç. Süper Lig şu an hiç lazım olmuyor. 2-1 yendik. Gene Süper Lig geldi. Ondan sonra Benfica geliyor. Hala Kerem Aktürkoğlu Benfica'da mı bakacağız? Eklenmiş mi Benfica'ya Kerem? Kerem Benfica'da. Atladık. Yüksek basıncı almıştık galiba. 5-0 yendik. 7.yiz. Önümüzde şu an şey yok. Şampiyonlar Ligi maçları yok. Görükmüyorlar.
5-6 yendik. Süper Lig çok kolay geliyor ya. O yüzden böyle Süper Lig'den başka takımlara gitmeyi düşünüyorum. Sezon sonu şöyle güzel bir teklif gelirse başka yerlere gideceğim. O yüzden bize Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir derece lazım. Şampiyon olursak çok iyi olur. Şampiyon olursak güzel teklifler veriyorlar. Eyüpspor'u da atladık. 8-0 yendik. Son 16'da Leipzig diye bir takımdı galiba, tam görmedim. Onunla maç yapacağız. O boruyu patlatırım. Neyse, o kadar para gitmedi. 200 bin liralıktan bir şey olmaz. Tamam. Basınca düşüyor al. Atla. Basıncı yüksek. Atladım. Kırmızı kart gördük. Sorun olmaz. Milan'la sorun olurdu. Defanstı galiba kırmızı gören. Kim bilmiyorum şu an. O maçta göreceğiz. Milan maçı da önemli maç ha. Ya niye kırmızı kart görüyorsun? 8-2 yendik. Bakayım. Evet, defans kırmızı kart görmüş. Yüksek basıncı aldım. Saladin'i niye yedekler almıyorsunuz? Atladım. 4-2 Milan'ı yendik. Beşiktaş Ulusal Kupa normal basınç. Atla gitsin.
4-0 yendik. Süper Lig maçı. 5-0 yendik. Milan maçı. Yüksek basınç. Atladım. Yendik Milan'ı. Milan'ı eledik herhalde. Ondan sonra Atletico Madrid vardı. Sonraki rakibimiz Atletico Madrid. Madrid kimmiş? Madrid kim yani? Şey az kaldı. Süper Lig'in bitmesine az kaldı. Ligin bitmesine az kaldı. Ligi kazanmışız. O zaman kazandıysak lig maçlarını düşük şeyle oynayalım. Düşük basınçla oynayalım. Artık önemi yok zaten. Berato'nun Ballon d'Or almasını isterim ha. 39 gol atmış. Atletico Madrid yüksek basıncı alıyoruz hemen. Atladık. Konate hat-trick attı, helal olsun. Halal olsun. Laya oluyor. Düşük basınç. Yüksek basıncı al. Hop hat-trick attık zaten. Kolay kolay yenemezler. Derken yenildik. 6-2 bence bir şey. Bence 6-2 daha mühim buktu. O yüzden çıkıp tekrar girdim. 6-2 biz yenemezler. Max 3-2 falan. Ya da 3-1 yenerlerdi. 2-1 yendiler. Dediğim gibi. Kesin o buktu. Ulusal Kupa final maçı. Önemli maç. Yüksek basıncı aldım, atladım. İşin ucunda kupa varsa önemlidir yani. Kupayı aldık. Ekstra para verir insan, para para. Ne verdi? Şampiyonlar Ligi final. Atladım. Real Madrid'i 3-1 yendik. Real Madrid.
Bu takım tırt. Bunu da atladım hemen. Rahat aldık. 4-5-0 yendik. Tekrar Inter Miami. Önceki sezon gibi bu sezonda yendik. Kulüpler Dünya Kupası'nı da aldık. Bir çalışmaya göre falan bir şey olmadı. Bunlar Kulüpler Dünya Kupası Bursaspor. Avrupa Süper Kupa Bursaspor. Şampiyonlar Ligi Bursaspor. Süper Lig Bursaspor. Rato'yu görmek isterim burada. Bu kim lan? Hadi bir Rato. Vinicius'um ben. İşte bak bu teklifler güzel. Real Sociedad'a geçip City'ye yaklaşmaya çalışalım artık. Maalesef Bursaspor'a veda ediyoruz. Merhabalar efendim. Bunlar kim lan? Tırt. Ben buna gelişemem ki yani. Rato olmuş 140 milyon. 93. Petro olmuş 97 milyon. 92'lik. Üstüne Arda Güler 92 milyon. Yuh. Rivazildo 82 milyon. Saladin var şurada 89'luk. 67 milyon. Biz bayağı zor geçeceğiz ha. Dayı bir şey düşünelim. Düşüneyim bunu. Bursaspor'dan ayrılmak bizi fena zorladı. Satacak futbolcum yok bence ya. Satılmaz futbolcular.
Bunlar kim lan böyle? City'ye yaklaşmak için Real Sociedad'ı aldım, yoksa almayacaktım. Ne yapayım ben? Real Sociedad'ı 7-0 yendik. Birinciyiz. Bana transfer listesinde 80-85 yok. Şöyle güzel param da var yani. Kim alsam? 11 milyona 82'lik ama yaşlı, bayağı yaşlı bunlar ya. Allah. Tamamdır. Valencia'yı yeneriz herhalde. Real Sociedad gibi bayağı geliştirmemiz lazım. Ben bu sezon sonu güzel teklif gelmezse şey yapacağım. Bunlara bir 22 milyon atacağım. Yani şey sayesinde neydi? Buradan 22 milyon alacağım. Şuradan. 21 milyonmuş. Bunu alacağım. Eğer Real Sociedad'ı istifa etmezsek, yani başka ülkeye gitmezsek, başka takıma gitmezsek. Eğer gitmezsek basarım. Düşünüyorum yani. 6-1 yendik. Real Madrid nerede? Real Madrid. Madrid maçı bayağı aşağılarda yok. 19. sezonmuş. Bu 19. hafta. Berabere kaldık.
Real Madrid'in ne yapıp edip yenilmesi lazım. Artık kime yenilir bilmiyorum ama birine yenilirse güzel olur. Sevilla maçı önemli. Sevilla berabere yok, yenildik ya. Eskiden olsa Sevilla kim? 3 5 7 Bursaspor hepsini tıklatırdı. Real Sociedad kim dayı? En azından o kadar kötü takım değil. Buradan bir Real Madrid alsak çok iyi olur ya da Barcelona. O yüzden yani buraya geldim. Son haberlere bakıyorum. Bursaspor rahat şey olacak. Şampiyonlar Ligi'nde olacaktır. Olamıyorsa yuh yani. Yüksek basıncı aldık. Üçüncü olmamız lazım. Üçüncü kalmamız lazım rahat. En kötü üçüncü olmamız lazım. Altımızda Barcelona var. Real Madrid maçına yaklaşmışız. Bundan sonraki maç Real Madrid'le yüksek basıncı alacağım. Bunlar kimden? Yüksek basıncı aldım. Atladım maçı. İlk 4 yenilik. Basıncı normal aldım. Devam ediyoruz. Atletico Madrid yüksek basınç. Atladım maçı. Kırmızı kart da gördük üstüne. Ulusal Kupa maçı mı? Real Madrid'le. Üçgenlikle nasıl oldu?
Bu maç da önemli. Beraber kalsaydık iyi olurdu. Dördüncüde düştük. Osasuna. Osasuna. Bu maçı rahat yenmemiz lazım. Şeyi veremeyiz. Dördüncü olduk ama beşinciliği dördüncülüğü veremeyiz. Yeni iş teklifi. Kim veriyorsun? Bu kim lan? Yürü. Barcelona'yı bir şekilde yendik mi la? Bir şekilde Barcelona'nın önüne geçtik. Tekrar Barcelona'ya geri verdik. Sevilla ve Osasuna. O maçlar önemli maçlar. Lan yenilme bari, berabere de kaldık. Hem maçı yenilmememiz lazım. Hem de şey olması lazım. Osasuna ile Sevilla'yı yenmemiz lazım. Yeniliyoruz. Sevilla. Osasuna'yı yen. Osasuna'yı yen yen. Hep yüksek basınç oynayacağız. Bu takımlar zor. 6-0 yendik. Sevilla. Bununla ofansif oynayın. Önemli maç. Çok önemli maç. Önemli maçta berabere kaldık. Hiç kötü yoktan iyidir de yenseydik çok iyi olurdu. Atladık. Sevilla'nın yenilmesi lazım. Bakıyorum Sevilla nerede? Berabere kalmış. Beşinciyiz. İyi. Villarreal'in de yenilip biz kazansak çok iyi olur. Öyle oldu. Tamam. Bütün maçlarını yen yeter. Yenilme, yenilme.
Yani şöyle ya. Aferin. Tekrar öncüne geçtik. Valencia. Enner Valencia. Heh, aferin. 3-2 yenildik. 6. da düştük. Yen şu Valencia'yı ya. Her şey elimizden uçuyor böyle puf oluyor. 5.liği aldık. Ne oluyor lan? Abi bana acısan ne güzel olur ya. İnsan acır acır. 3, 5 oldu be. 6-0 yendik. Atletico Madrid'i yenildik, yendik sandım yandı ilk başta. 5. Sevilla yenilsi çok iyi olur. Lan ne maçmış Barcelona ne? Real Madrid, Atletico Madrid, şimdi de Barcelona. Barcelona'da bir şekilde yendik. Sevilla yenilmiş. Yok berabere kalmış. Aramızdaki puan farkı 1. Sezon bitti lan. Nara bitti. Evet. Bursaspor Baba'yı görüyorsunuz. Bursaspor Baba Avrupa Süper Kupayı almış. Süper Lig'de de kesin birincidir. Takımına bakıyoruz. 84 Z Rato nedir ya? Biz şeyden ayrıldık ya, kesin yılın oyuncusu çıkar diyecektim. Atletico Madrid'den Yuri Çalışkan çıktı. O adamı biz geçtirdik. Biz. Danimarka ne alaka? Teklifi reddediyoruz. 13 yıldır, 13 yıl olmuş.
Evet arkadaşlar. Şu maçı atlayalım, videoyu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.